Profesyonellerini bilinçlendirmek ve bilgilendirmek amaçlı organize ettiği yılda bir kez düzenlenen TrendERA iki bin on sekiz İstanbul Gayrimenkul Trendleri Zirvesi'ne hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kurulduğu ilk günden itibaren birçok seminer ve zirveye imza atarak adından sıkça söz ettiren Uluslararası Gayrimenkul Franchising Şirketi Era Gayrimenkul Türkiye, sektöre yön veren ve gayrimenkul dünyasına farklı bir bakış açısı ve yorum getiren TrendERA Gayrimenkul Zirvesi'ne bir kez daha ev sahipliği yapmanın gururunu yaşıyor. Gayrimenkul profesyonellerinin ve girişimcilerinin bir araya gelerek network ve yeni iş fırsatlarının geliştirildiği TrendERA Gayrimenkul Zirvesi'nde bu yılda iki bin on sekiz yılında sektörde yaşanan gelişmeler alanında uzman kişiler tarafından tüm boyutlarıyla değerlendirilecek ve ben sunucunuz Neslihan Maltepe bu önemli zirvede tüm gün boyunca sizlerle bir arada olacağım. Şimdi lafı fazla uzatmadan sözü konuşmacılarımıza bırakmak istiyorum. Değerli konuklar, şimdi ilk olarak gayrimenkul danışmanlarına öneriler konulu konuşmalarını yapmak üzere Era Gayrimenkul Türkiye Genel Müdürü Sayın Özhan Atalay'ı sahneye davet ediyorum.